Arkadaşlar merhaba. Şu an Çorum'dayım. Ee, burası ÇORUM Veli Paşa Hanı. Şimdi buradan ÇORUM Saat Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Kısa bir ÇORUM gezintisi olacak.
Evet. Az Miray burası gel.
Şimdi göreceğim.
Görelim ya. Ha, antikacı var.
Çorum'un eski çarşısı hala aktif. Tam Çorum'un merkezi, dünyanın merkezindeyiz. Saat Kulesi. Şimdi kesin bir şey söylemeyeyim ama bazı kaynaklarda dünyanın en dar sokağı denilen tarihi Kunduracılar Çarşısı'na götürüyorum sizi. Saat Kulesi'nden bir yüz yüz elli metre maksimum uzaklıkta. Çorum'a yolunuz düştüğünde buraya da mutlaka gelin. Çorum'a en son geldiğimden beri burası bayağı bir değişmiş. Güzelleşmiş, meydan açılmış. Eskiden bu meydan kapalıydı. Binalar vardı.
Ha, buradan çek, o yandan çekin, güneş yanından. Ha, oradan çek ya.
Şimdi biraz önce size bahsettim. Dünyanın en dar sokağına gireceğiz. Dışında böyle Çorum anlatan rölyefler var. beş dakikada Çorum'da görülecek birkaç yeri göstermiş oluyorum en azından. Evet, giriş burası. Eskiden tarihi Kunduracılar Çarşısı. Görüyorsunuz ne kadar dar bir sokak. Buralarda hala kunduracılar var.
Cumartesi pazara geliyor altısı yedisi. Pazartesi günü hesabı bakarız, hallederiz. Artık bundan sonra ben